Davet et.
Oğlum bir la bir dur da, la bir dur da şey bir su bir şey da kaydı da şimdi başlattı gel. Da gözü kara.
Aa, 5 level olman lazım diyor lan, ben bir oyunda atmak zorundayım.
Ne yapmak zorundasın?
5 level olmak zorundasın diyor. Sihirdar Vadisi aç.
Ya Sihirdar Vadisi ne ya? Kanka bu Sihirdar Vadisi bu oyun sahte bir oyun. İsmi de biliyor musun? Sıralı. Abi bir dakika, sen sıralı da oynamıyoruz. Sana klasik oynayacağız o zaman, beraber gireceğiz.
Tamam, bir oyun atacağız, 5 level olacağım sonra.
Bir dakika. Çok sık davet ediyorsun. Lütfen 4 saniye bekle diyor. Bu arada benim pingim şey yani hani olağanüstü bir ping seviyesi var bende şu anda. Kuzu kuzu dilleri. Bir dakika şimdi bir şey diyeceğim. Ben eşleşme iptal et. Maçı bul. Tamam maçı bul. Ya Deniz. Kuzu kuzu dinle. Neter Tarkan.
Yapıyorlar.
Oo çok sevdiğim şarkı açtım Sergio. Bu videoyu izlemeni tavsiye ederim. Çok yılların eski siyahi abilerimizin yapmış olduğu güzel bir şarkıdır. Herkese ya dinlemek nasip olmaz. Ya telif yer miyim? Telif yerim. Bana şey Sergio, Esmera'yı biliyor musun?
Neyi?
Esmera'yı biliyor musun?
Evet.
Esmera'nın şirketi bana telif attı biliyor musun?
Hak etmişsindir.
Hak etmedim oğlum. Kadının şarkısını dinledim kısık sesle, o adam patlamışız yani ne yapayım? Ne oğlum, sevdiğimizi mi de şey yapamayacağız lan, dinleyemeyeceğiz.
Evet.
Doğru. Bir de bana Müslüm Gürses'in neyse.
Hemen Layla'yı seçmem lazım. Seçtim.
Dayı sen Layla'yı mı seçiyorsun?
Çok kolay ya, o yüzden aldım.
Eski karakterimi alıyorum kanka. Ben de Minotaur'u alıyorum. Aa, Minotaur'un skin'i varmış mı?
Bota geliyor.
Senin yanındayım işte ben.
Ha iyi tamam.
Kanka benim karakterimin olayı ne biliyor musun? Ben karakteri stun atarım. Tankım kolay kolay ölmem. Ama
Alistar tamam ya.
Alistar tabii işte öyle oluyor aynen. Çok sevdim şarkı.
Diyeceğim bu tavşan kız kostümü kaç para ya?
Ya hayır ya. Düşme düşme Ahmet'im. Ahmet'im. Ahmet'im düşme Ahmet'im.
Direkt para yatıralım geldi.
Hayır abicim boş ver ya sen o ne işin var? Bu oyuna gelip de para verecek olursan ya yemin ediyorum şey ya çöpe atmış olursun. Verme ya. Bana ver, ben sana dua ederim mesela. Allah tuttuğunu atın etsin. Allah belanı gaza vermesin. Allah işte belanı vermesin. Daha neydi? Öyle yani. No good no hash hash no gifadin. Kanka bu şarkıyı çok seviyorum ama telif yiyeceğim ya. Büyük ihtimalle şu an var ya şey
Evet, telif yiyeceksin.
Şarkı sana geliyor mu peki bu arada?
Azıcık geliyor.
Bakayım ha, ben konuşunca sana arkadan şu full açarsam var ya full duyuluyor zaten de hiç o sesi fulletmek istemiyorum. Dayı şimdi benim pingim 1 milyar falan ama bu arada haberin olsun.
Niye öyle?
Ya şu an o ilk çektiğim video var ya, direkt atıyorum onu ben şu anda uyuyakalmayayım diye. Öyle.
Bak kaybetmek istemiyorum, haberin olsun.
Allah Allah, az önce senin yüzünden kaybettim ya lan ben.
Ben çok güzel oynuyorum. Haberin olsun.
Lan oğlum botlarla oynuyor şimdi, abartma. Oo, ping çok iyi vuruyor. Ping çok iyi vuruyor. Ateş ediyorsun değil mi kanka? Skill'lerini kullanıyorsun değil mi? Bir de kaçıyorsun ya.
Kullanıyorum da o adam beni dövdü.
Ölme, ölme. Polisi aratmadın mı bana? Polisi arattırma ve git base at hadi. Git base at. Siz bir saçını başını yolarım. Kadın madın dinlemem sen hadi. Yellos. Hadi. Yürü. Oğlum ne kadar büyük bir öfkeli bir karakterim ben ya. Kocaman bir adamım ben.
Bu infaz ne işe yarıyor lan?
Kanka adamın canı çok az diyelim, tamam mı? Çok az.
Hayır tamam, tutuştur.
Tutuştur yani. Ama uzun süreli, kısa süreli bir tutuştur. Neyse ben şöyle. No hash. İkiniz de orada tank gibi şey. Neydi o? Neydi lo o?
Bir şey diyeceğim, adam milyonların arasından beni buldu vuruyordu. Onu nasıl yapıyor?
Ayarlardan ateş etmeyi ayarlaması şeysi var.
Ben orada milyona vurdum bir tık o yüzden.
Evet. Bu arada benim ikinci yeteneğim, ben herkese can basabiliyorum. Etrafımda kim varsa. Ama diğer düşmanlar değil. Sadece friendly yani. Senin canı fullüyorum bak, gördün mü? Hop.
Biliyorum biliyorum o şey işte neydi onun adı?
Daha tam sus ya. Fikrini.
Rockstar işte.
İnce kaçış. İnce kaçış Sergio. Çok ince kaçtın bu arada, gördüm.
Ya işte yetenek.
Tabi.
Kaçma işini bana bırakacaksın.
Tabi oğlum, erkekliğin onda 9'u kaçıştır ya abicim be.
Sen dayak mı yiyorsun orada şu an, ne yapıyorsun?
Bir ADC'm olsaydı keşke bir şeyler yapardık da. Nerede? Nerede?
Bak şimdi dokunduğum ölecek benim ya. Beni koru yeter.
Abicim canım yok canım. Alo, sen beni koru. Ben kaçıyorum, base atacağım. Can namına bir şey yok ya. Bir dur be abicim be oğlum. Bir tuvalete gidelim be abim be oğlum. Al gel gel yanıma, sana bir can basayım. Hop tamam, hadi git. Lan sana vuran şey neyse bana sekti, çalının içerisine girdi. Demek ki adam o pasifi kanka ya. Bu şarkının sözlerini biliyordum ya. I see the listen for nothing that bank öyle bir şeydi ya. Bu video bitsin. Saat kaç? 11 olmuş saat. <laughs> Allah'ım, bir 7 saat sonra kalkacağım Sergio, işe gideceğim. <sighs> Alo, tankınız geldi. Niye kaçıyorsunuz oğlum? Abi yok böyle bir kaçış satış. Yani öldüm öldüm öldüm.
Bizim jungle beni bekliyor ya.
Kanka bu oyunda jungle diye bir şey yok.
Bilmiyorum, adam o zaman roam atıyor bize işte.
Kanka bu oyunda jungle diye bir şey yok. Ben sana söyleyeyim yani. Bu oyun orman hiçbir şey yaramıyor. Yani yok bu şey yok. Mavi yok. Kırmızı yok. Yeşil yok. Turuncu yok. Anlatabiliyor muyum? Jungle öyle olan bir yer yani insanlar. Hayır bak şey yapabilirsin yani. Herkes tek bir lane'de de toplanabiliyor yani. Ama ne olacağı belli olmuyor.
Ama düzgün bir şekilde jungle oynanırsa ne oluyor biliyor musun? Oyuna ne değişiklikler oluyor biliyor musun?
Ha.
Hiçbir şey. Çünkü oyun çalıntı bir oyun olduğu için öyle var yani, hani yapalım ormanı işte ya uğraşma, kim uğraşacak ya falan filan. Şimdi Sergio, senin canın full, benim canım full. Çalıda bir tane adam var. Buradaki arkadaş bana ulti attı ve çok güzel, onları şu an kafana kıstırıyoruz abicim. Ve sen tek yersin abicim.
Dayı tek yiyorum ben anlamıyorum ya.
Ben de iyi bir hasar yedim ama orada bayağı bir kişi vardı. Bu arada fark etmiyor olabilirsin ama sol yukarıda, haritanın sol yukarısında bir tane arkadaş oyunu kendi başına kasıp, ismi de Armor Ferit, öyle bir şey herhalde, bilmiyorum. Bayağı kule falan açıp oyunu bitirmeye doğru bir ilerlemiş. Aslında mid'in ikinci kulesini de bitiriyor. Çok değişik bir karakter bu arada. Ben bu karakterin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ekko çakması bir karakter. Ekko'ya çok benziyor bu arada. Ve bir şey fark ettin mi bu arada?
Burada.
Adam yukarıda haritayı açıyor ya.
Aha.
Adamın ismi Ermi Ferit 1907. Yani bir Fenerbahçeli. Bu adamın üzerine gitmeli. Bu adam birinci olsun. Bu adam bugün mutlu gitsin. Bu adam bugün mutlu olsun Sergio. Ne diyorsun?
Mantıklı.
Mantıklı. Bütün Fenerbahçelilere bir şey söylemek ister misin?
Sigara için.
Sigara içmeyin. Değil mi kardeşim? Öyle bir şey yapmayalım.
Aa, değil mi? Şimdi hatırladım.
Evet. Tütün ve tütün mamulleri kötü bir şeydir kesinlikle. Tarım Orman Bakanlığı yok. Hakan Memişoğlu. Adamın ismi neydi ya? Bizim Sağlık Bakanımızın ismi neydi?
Bilmiyorum dayı, ben takip etmeyi bıraktım artık.
<laughs> Değil mi hepsi?
İkinci almaya çalıştım, çalamadım.
<laughs> Tamam sus kanka, boş ver ya. Bu en son ne zaman spor yaptın? Her günkü gibi yaptın değil mi?
Sporumu yaptım düzenli olarak ya.
Tabii kardeşim, düzenli olarak sporumu yapıyorum abi, Allah'a şükür. Abi Allah'a şükürler olsun ki bu videoda burada bitiyor. Canlar, videoyu ben burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenip abone olup like atıp abone olup like atıp yorum atıp beğenip abone olup bu kadar. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. MS kötü, yapacak bir şey yok.